Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Elimizde Risale-i Nur gibi altı bin sayfalık on beş cilt, dünyanın kırk diline çevrilmiş, hem dini, hem ilmi, hem felsefi, hem siyasi bütün meseleleri Kur'an'ın ışığında insanlara anlatan bir eser var. Şimdi bu eserin mutlaka okunması lazım. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bu asra hitabıdır. Yani bu asırdaki insanlar İslamiyet'i nasıl yaşaması gerekir? Nasıl cihat yapması gerekir? Nasıl iman hakikatlerini insanlara anlatması gerekir? Ve içinde bulunduğumuz sıkıntılardan, içinde bulunduğumuz siyasi içtimai kaostan nasıl kurtuluruz? Bütün bunların reçetesi, bunların ilacı ve bunların tedavi çareleri Risale-i Nur'larda var. Şimdi ben bakıyorum, kitapçılarda daha çok gençlerimize batıdan tercüme edilmiş eserler okutturuluyor. Ve bu batıdan gelen bu eserler, o tercüme eserler maalesef gençlerimize hayatın anlamını öğretmek yerine kafalarına birçok soru işaretleri sokacak şekilde, yanlış düşünceleri ekecek şekilde yazılmış olan kitaplar. Dolayısıyla evet, Batı'da bir teknik teknolojik gelişme var ama bu teknik teknolojik gelişme felsefenin eseri değil. Bu oradaki ilim adamlarının, Hristiyan ruhanilerin, yine dindarların, yani Hristiyan dindarların insanlığın saadeti için, insanlığın hayatının kolaylaştırılması için yapmış oldukları çalışmaların ürünü. Ve bunu da yine İslam dünyasından almışlar. Özellikle Endülüs'ten, özellikle Abbasilerden, özellikle e, Osmanlılardan. Dolayısıyla İslam alimlerinin eserlerinden de istifade ederek bin yedi yüz seksen dokuzlu yıllardan sonra Avrupa aydınlanması sayesinde ortaya koymuşlardır. Yani gelişmeleri neye bağlı? bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra, yani Fransız aydınlanmasından sonra ortaya çıkan çalışmaların ürünü. E, dolayısıyla bizim Batı'dan fazla alacağımız şey yok. Yani bilgi olarak, felsefe olarak Batı'dan almaya ihtiyacımız yok. Tekniği, teknoloji alalım. Çünkü bunlar zaten dünyanın, insanlığın ortak malı. Ve temellerinde zaten İslam alimleri, İslam dünyası atmış.
Bizim Risale-i Nur gibi hayatın anlamını öğretecek, dinin gayesini öğretecek ve insanlığın dünyaya niçin gelmiş, vazifesi nedir, ölüm nedir, öldükten sonraki hayat nedir, peki o hayatta nasıl saadet ve mutluluğa ulaşabiliriz? Bütün bunların anlatılması Risale-i Nur'da var. Dolayısıyla Risale-i Nur'ların mutlaka okunması lazım ama gençlerimiz o kadar kültürümüzden ve inancımızdan, hatta edebiyatımızdan uzaklaştırılmış ki efendim biz Risale-i Nur'u okuyoruz ya anlamıyoruz diyorlar. Aslında anlaşılmayacak bir şey yok. Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşamış olduğu dönemde yazılan kitaplara, eserlere baktığımız zaman mesela Mehmet Akif'in e, Safahatı. E bunu anlıyor muyuz? Peki o zaman mesela yazılmış olan kitaplara, şiirlere, edebi eserlere baktığımız zaman e, onu da anlamıyoruz. E, anlamıyoruz diyerekten bunlardan uzak durmak bizim kültürümüzden, bilgi, inançlarımızdan ve ilimden uzak durmak demektir. Onun için mutlaka anlamaya çalışmak gerekir. Hatta o zaman yazılmış olan mesela Namık Kemal'in Rüyası var. Ben o Namık Kemal'in Rüyası'nı e, inşallah kitap haline getireceğim. O kadar adalı, o kadar bilmediğimiz kelimeler var ki. E, on altı sayfalık bir broşür şeklinde olan rüya makalesinin kelimelerini çıkarttığımız zaman yirmi üç sayfalık <laughs> kelime çıkmış oldu. E, düşünebiliyor musunuz? Yani her kelimesi mutlaka lügattan bakılarak anlamının bilinmesi gereken bir rüya makalesi var. E bunun yanına baktığımız zaman Risale-i Nurlar çok sade ve çok anlaşılabilir bir Türkçe ile yazılmış. Dolayısıyla bunu mutlaka okumak lazım. Peki nasıl okumalıyız? Okumanın metodunu da yine biz İslamiyet'ten, Kur'an'dan, Peygamberimizin tatbikatından ve Bediüzzaman'ın da bu konudaki tatbikatından öğreniyoruz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy geldiği zaman Peygamberimiz bunu vahiy katiplerine yazdırıyor, sonra okutturuyordu. Zaten Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ilk olarak okumayı emretmişti. Ve okumayı emretmekle beraber yazmaya da işaret etmişti. Dolayısıyla okumak, yazmak ilmin ve tekniğin, teknolojinin ve her türlü bilginin kaynağıdır. Çünkü okumadan, yazmadan olmaz. Onun için Cenab-ı Allah okumayı ve yazmayı emretmiş. Hatta ilk tam olarak nazil olan sure Kalem suresidir. Yüce Allah orada kaleme, deftere ve satırlara ne yapıyor? Yemin ederek kutsuyor. Dolayısıyla kim okumaya, yazmaya değer verirse onlar hem maddi hem manevi olarak terakki eder, ilerlerler.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de aynı şekilde Risale-i Nur'ları katiplerine yazdırıyor ve onlara okutturuyor. Ayrıca Bediüzzaman eserlerini göndererek diyor ki bu eserleri okuyun ve anladıklarınızı yazın, bana gönderin. İlk talebeler de onları okuyorlar ve yazıp hissiyatlarını ifade ediyorlar ve anladıklarını e, yazarak Bediüzzaman'a gönderiyorlar. Bediüzzaman Hazretleri bunları toplayarak Barla Lahikası diye bir risale neşrediyor. Ve daha sonra Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'un fihristesini yaptırmak için bunu da talebelerine görev olarak veriyor. Yani Risale-i Nur'un fihristesi yapılıyor. Bunu talebeler yapıyorlar. Nasıl? Bediüzzaman bunun metodunu gösteriyor. Diyor ki Risale'yi okuyacaksınız. Oradaki o Risale'nin anlatmak istediği hususu özet şeklinde fihristeyi yazacaksınız. Ve bu konuda bir heyet de oluşturacaksınız. Bu mütesanid heyetten çıkan e, fihristeyi diyor bana göndereceksiniz. Ve bunlar da ne yapıyorlar? Risale-i Nur'u baştan sona kadar okuyarak e, Fihriste Risalesi'nde e, anladıklarını yazıyorlar ve Bediüzzaman'a gönderiyorlar. Bediüzzaman onuncu lema ve on beşinci lema ve onuncu şua olarak bunu da Risale-i Nur'a dahil ediyor. Dolayısıyla Risale-i Nur'lar sadece Bediüzzaman'ın kendi telifi değil, talebelerinin de katkısı var. Ee, mesela lahika mektuplarının bir kısmı talebelerine aittir. Ve yine Fihrist Risalesi talebelerine aittir. Dolayısıyla buradaki metot şudur. Demek ki Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'ları ne yapıyor? Talebelerine gönderiyor. Onlar yazıyorlar. Sonra anladıklarını not ediyorlar ve mektuplar halinde Bediüzzaman'a gönderiyorlar. Bediüzzaman Hazretleri de bunları ne yapıyor? Kitaplaştırıyor. Şimdi aynı şekilde Risale-i Nur okumak, anlamak isteyen insanlar ne yapması gerekir? Evvela Risale-i Nur'u okuyacaklar. Sonra anlamadıkları kelimeleri çıkartacaklar. Bunu lügattan bulacaklar. Sonra bu e, kelimeleri birer cümle içerisinde kullanacaklar. Daha sonra o kelimeler hafızaya yerleştikten sonra Risale-i Nur'u tekrar o metni okuyup anladıklarını yazacaklar. Bu şekilde Risale-i Nur okunursa çok mükemmel şekilde anlaşılır. Zaten Risale-i Nur'u okumanın ve anlamanın metodu da budur. Ve ilim de bu şekilde teşekkül eder. Bilgi de bu şekilde hafızaya yerleşir. Ve insan da bu şekilde ilmen terakki ve tekamül eder. Hepinize hayırlı günler diliyorum.